Saha içinden herkese merhabalar. Galatasaray sahasında ağırladı Hatayspor'la 1-1 berabere kaldı. İlk ciddi hazırlık maçı ve burada en iyi oyuncu, en gözüme çarpan oyuncu olarak da Arda Turan'ın adını verebilirim. Oldukça iyi oynadı ve bence en önemlisi de Saracchi ile çok iyi bir uyum yakaladıklarını düşünüyorum maç boyunca. Saracchi onun topu tutma, oyunu tutma ve işte oyunu yönlendirme özelliklerinden çok iyi faydalanıp sürekli sıfıra indi. Muhtemelen sezon boyunca, abi selamlar demiş Yunus, selamlar. Muhtemelen sezon boyunca bu Saracchi'nin bindirmelerini çok iyi değerlendirecektir Arda Turan. Çünkü sakinliği ve oyun bilgisiyle, hatta işte 10 yıl önceki maçlar aklıma geldi. İlk bu yeni stat olduğu zamanlar gitmişti Arda. O Arda ile bu Arda arasında çok <laughs> büyük bir fark olduğunu görebildim. Özellikle oyun bilgisi ve özellikle şu dikkatimi çekti. Rakip takım sağdan geldiğinde merkezi kapatmayı, yani sağ bekiyle oyun kurduğunda merkezi kapatıp onları sıkıştırmayı vesaireyi çok iyi öğrenmiş. Zaten bütün röportajlarında bu konuda hep doneler vermişti Simeone'den en iyi öğrendiği şeyle ilgili olarak. 4-4-2'yi ben Atletico Madrid'de öğrendim yorumu biraz bu. Yani kanat oyuncususun ama önce merkezi kapatacaksın. Kanat açılsa bile daha sonra o kanada yardıma gidebilirsin ama önce merkezi durdurman lazım. Çünkü merkez delinirse doğru kaleye uzanıyor adamlar. Ama kanattan geçerlerse o tekrar merkeze girmek zorunda ve merkeze kapanmayı Arda çok iyi öğrenmiş. Bence maçın en iyisiydi. Hücum melekelerini zaten çok iyi olduğunu biliyoruz ama Simeone ile öğrendiği defansif becerilerinin çok önemli şeyler kazandırdığını düşünüyorum. Yorumlar için hepinize teşekkürler ama önce maçla ilgili ve oyuncularla ilgili yorumları yapayım. En sonunda soru cevap yaparız veya okuyabildiğim yorumların bazılarını okurum. O şekilde devam ederiz. Ben Arda'nın performansını oldukça dikkat çekici buldum. Bir de bu da çok önemli. Ya Feghouli'nin 4,5 milyon euroya yaptığı kaliteyi 400 bin euroya yapıyorsunuz. 400 bin euroya bu Arda geçmişte yaşadıkları olmasa zaten o kalitede bir oyuncuyu 400 bin euroya getirmeniz imkansız. Yani belli standardı fazlasıyla taşıyan bir oyuncuyu 400 bin euroya oynatabilmek Galatasaray'ın muhtemelen fayda fiyat, hatta bu sezonun tüm ligde fayda fiyat açısından en iyi transferi olacak gibi görünüyor ki bir sakatlık sorunu yaşamazsa son yıllarda sürekli bunu yaşadı, kendine iyi bakmadığı için veya hayatını düzene sokamadığı için diyebiliriz. Ama kafasını sahaya vermiş ve iyi idman yapan bir Arda Turan'ın ne kadar üst düzey bir futbolcu olduğunu gördük bu maçta ve Saracchi'nin onunla ne kadar iyi bir uyum yakalayabileceğini de gördük. Ama Solda Arda olduğunda, sağda Feghouli, ileride Falcao gibi ağır oyuncular olduğunda geçen sezonun ilk yarısında yaratılan problem yaratılıyor. Yani Babel'den daha iyi futbolcu Arda. Geçtiğimiz günlerde ben asistanınızda de böyle Galatasaray'ın yeni sezon kadrosunu değerlendirirken Arda'nın Babel'den çok daha nitelikli, kaliteli bir oyuncu olduğunu söylemiştim. Her ne kadar Arda'yı geçmişindeki problemleri yüzünden yerden yere vurmuş olsam da hala o yaptıkları nedeniyle bireysel olarak bu ülkenin vatandaşı olarak, bir genci olarak affetmem ama sonuçta ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu da mutlaka vurgulamak lazım. Ve bunu 400 bin euroya yapacak. İşte bunu burada sol tarafta yapınca, Babel'den çok daha iyi yapınca, hatta Feghouli'den bile iyi yapınca Feghouli'ye 4,5 veriyorsunuz. 10 katı maaş veriyorsunuz ve o da ayağına top isteyen oyuncu. O da koşu atmayan oyuncu. Falcao'nun da artık koşu atacak bir tarafı kalmamış. Böyle olduğunda ne oluyor? Siz hücum hattınız ne kadar yetenekli olursa olsun geçen sezonun ilk yarısında işte Onyekuru öncesi yaşanan ağırlık problemi yaşanıyor. Nitekim bence maçın ikinci yarısında Oğulcan'ı gördüm. Orada aklıma şöyle bir şey düştü. Yani bu takımda belki de gelecek dönemde Feghouli satılabilse keşke diyorum ama Feghouli satılamazsa bile belki Oğulcan'la maça başlama durumları olabilir sağ kanatta. Yani Oğulcan'ın evet karar mekanizması vesairesi Feghouli'nin çok altında olabilir, çok daha deneyimsiz vesaire olabilir. Ama Oğulcan size olarak rakip karşı çok üstün geliyor. Hem uzun hem yavaş değil, hızlı ve sürekli o bekin arkasına koşu atmaya çalışan oyuncu. Tamam, hatalı karar veriyor ama şöyle bir durum yaratabilir. Oğulcan'la başlarsın, ilk 60 dakika rakip sol beki yıpratır, yıldırır o. Daha sonra daha iyi karar veren, daha tecrübeli son 30 dakika yorulmuş beke karşı deneyimli oyuncuyu da atabilirsin. Tabii ki Emre Kılınç vesaire de var da yani hem Feghouli hem Arda hem Falcao üçlüsü yine geçen sezonun ilk yarısında yaşanan problemleri yaşatır gibi geldi bana. Belhanda'ya geçersek sanki böyle pas kabiliyeti her geçen gün daha geriye gidiyor gibi. Yine bir sürü pas hatası yaptı ama Belhanda biraz Galatasaray'ın değişen oyun yapısından da çok olumsuz etkilendi. Yani bu geriden oyun kuran pas, soğukkanlılık, sakin oyun, geriden pas, pas, pasla çıkan oyunda Belhanda gibi bir geçiş orta sahası çok sıkıntı yaşadı. Çünkü Belhanda o pas futbolu için ne iyi bir pas kabiliyetine sahip, yani çok iyi bir pas kabiliyetine sahip değil, ne soğukkanlı bir oyuncu da değil ve çok iyi bir hızlı karar verme mekanizması da yok. Belhanda'da ne var? Bol bol kendini boşa çıkarma meziyeti var. Pas kanallarına çıkma meziyeti var. Topu aldığı zaman hızla arkasını dönüp rakip kaleye hemen arkasını dönme ve oyun aktarma becerisi var. İşte bu geçiş oyunlarında çok fayda sağlıyor. Bu gibi melekeler var. İşte bunlar da onu böyle hep Fransa Ligi'nin, işte ne bileyim Almanya Ligi'nin orta sıraları için falan değerli bir oyuncu yapmış. Yani geçiş oyunu oynayan, en üst şampiyonluğa oynayan, set oynayan takımlar değil de böyle daha orta sıralarda geçiş oyunu oynayan takımlar için değerli bir oyuncu haline getirmiş. Ama Galatasaray gibi geçiş oyunu oynamayan, set oyunu oynamaya çalışan, takımlarda Belhanda daha da böyle sıkıntılı bir futbolcu haline geliyor. Mesela Tudor dönemini hatırlayın. Orada Feghouli geç gelmişti. 7. 8. haftadan sonra sakatlıktan çıkmıştı. İlk etapta Garry Rodrigues'le Belhanda çift 10 numara gibi. Gomis arkada. Belhanda topu alır almaz hemen Garry Rodrigues'in koşusunu değerlendiriyordu. Koşu atan adam var. Veya Gomis'e sırtı dönük top, Gomis çok almaya çalışıyordu. Çok fit başlamıştı o sezon başına. Şimdi Belhanda topu alıyor geriden. Arkasını dönüyor hızlı. En iyi yapabildiği şey. Hızlı döndüğünde ne Falcao böyle çok sırtı dönük top alayım, pivotluğu böyle çok dominant sergileyeyim gibi bir derdi var. Ne Onyekuru gibi bir koşucu veya Garry Rodrigues gibi bir koşucu var. O zaman Belhanda iyice problem haline geliyor. Çünkü topa basabilen, tutabilen, az top kaybı yapan, işte seriler gibi alver yapabilecek bir güvenilir bir oyuncu da değil. O yüzden daha böyle sorun haline geliyor. Ama mesela Onyekuru'yla işte Oğulcan'la vesaireyle biraz daha koşucu tipte oyuncularla oynadığınızda belki o zaman Belhanda geçen sezonun ikinci yarısı ve bu hazırlık maçındaki kadar berbat da görünmez. Gerçekten bu halde çok zararlı görünüyor. Taylan iyi görünen oyunculardan, bir yandan notlara da bakıyorum. Özellikle uzun pasları dikkat çekici. En azından ayağının düzgün olması çok etkili, fayda sağlıyor ama bir 6 numara değil, 6 numara yokluğundan çocuğu 6 numara oynatmak zorunda kalıyoruz. Ama bir yandan da işte rakibe girme konusunda, rakibi karşılama konusunda çok eksikleri olan, o oyunu hiç bilmeyen oyuncu. Mesela 8. dakikada bir şut çektirdi. Rakibinden çok kolay fake yiyip şut attırdı. Çünkü ağır da kalıyor. Yani ilk adımları falan öyle çabuk atlet bir oyuncu da değil. Yani biraz belki Ayhan Akman da öyleydi. İlk etapta böyle rakip karşılamayı falan pek bilmiyordu ama zamanla orta sahada, merkezde oynaya oynaya o konularda oldukça gelişmiş. Çünkü zeki bir oyuncuydu Ayhan Akman da. Belki Taylan da öyle bir gelişim içinde girerse bir ihtimal onu kurtarabilir ama şu haliyle biraz zor, biraz zaman lazım ve merkez orta sahaya transfer yine bu hazırlık maçında da çok böyle bağıra bağıra göründü diyeyim. Fatih ilk yarıdaki kurtarışı çok etkileyiciydi. Marcao'nun kurtarışı ama Fatih ile ilgili Galatasaray yeni transfer olduğunda işte gollerini falan izledim. Hatırlayın, Emre Akbaba'nın böyle boşa çıkarıp Feghouli'ye attığı bir gol var. Galatasaray Kasımpaşa maçı geçen sene 3-0 biten Kasımpaşa deplasmanında oynanan. Burada mesela hiç olmayacak kadar ileri çıktı. Emre Akbaba da şut açısı bulamadı ama topa bir bastı. İyi boşaltmış oldu Fatih. Hemen arkadan gelen Feghouli'ye verdi ve gol oldu. Bu golde de Luyindama aslında rakibi karşılamış, tamam şut açısı vermiş ama çizgide dur orada. Luyindama'nın yanına çıkınca oyuncuya topu çekme fırsatı ve hemen boş tarafa atlama. Hem Luyindama'yı bozuyor hem kendisini bozuyor.
Biraz fazla öne çıkma, yani öne çıkmak, çizgide durmamak bir büyük takım kalecisi için iyidir ama çıkılmayacak yerlere de çıkmaya gerek yok gibi. Bu Galatasaray maçında yediği gol hemen aklıma geldi. Burada da bence o golde çizgisinde durup yani şutla da yiyebilirdi onu. Köşeye gider, sert gider. Zaten adamlar gelmiş kalenin içine kadar. Yenebilir ama orada oraya kadar çıkması bence çok doğru gelmedi bana. Şimdi Diagne ve Ali Yavuz Kol'un kadroda olmaması dikkatimi çekti. Diagne'nin sakatlığını en sonunda bütün muhabirlerden duyduk. Yani Galatasaray'ın iletişim konusu çok daha iyiydi. Burada da yönetime bir eleştiri yapayım. Yani 2-3 yıl önce bu kulüp iletişimi çok daha iyiydi. Şimdi Emre Akbaba sakatlanıyor. Adamdan haberimiz yok. Taraftar olarak yani. Şimdi Diagne sakatlanmış. Maça kalmış 5 dakika. Bütün muhabirler yazıyor işte dün sakatlanmış da ya kulüp bunu kendi resmi organlarından açıklayamıyor mu yani? Her şeyi de muhabirler mi açıklıyor? Bunu da anlamış değilim. Bakıyorum notlara. Saracchi Arda uyumundan bahsettim. Marcao'nun bu 40. dakikada Fatih'in çok iyi kurtardığı bir top var dedim. Marcao bence fena girmedi. İyiydi. Luyindama kötüydü. Luyindama maalesef biraz hantal gördüm. Biraz ağır gördüm. Konsantre de değildi. Biraz sanki zaman var. Donk Marcao ile başlayacak. Lig de herhalde yavaş yavaş Luyindama 11'e adapte olacak gibi görünüyor. Pek hazır görünmedi bana. Marcao'nun o kafa vurdurduğu pozisyon. Şimdi geçen sene Galatasaray son 5-10 dakikada maçlarda çok fazla gol yemiş bir takım. Yani skoru tutamamış bir takım. Geçmiş işte Kulüp Brugge maçı var, Konya Spor maçı var ligin ilk devresinden, ligin son haftasında Antalya Spor maçı var. Yani baştan sona kadar Ankara Gücü maçı var 2-0'dan 2-2 biten. Baştan sona kadar bir sürü maç var. Son 10 dakikada skoru koruyamadığı için Galatasaray'ın puan kaybetti. Belki onlar olmasa şampiyonluğa bile gidebilirdi Galatasaray. Ve bu son dakika yenen gollerde şu dikkatimi çekti bu kafa vuruşunda da. Marcao çok fazla geri çekiliyor ve adam çok boş vurdu o kafayı. İşte Brugge'un son dakika attığı şutta da çok geride Marcao. Burada vurdurduğu kafada da yani rakip atak yaptığında Marcao biraz fazla geri kaçıyor gibi geldi bana. Bakıyorum başka. Tabii Kerem Aktürkoğlu'na da biraz değinmek lazım. Biraz fazla heyecanlı gibi göründü bana. Daha topu alır almaz böyle merkezden hurra hücuma kalktı. Orada da tabii o kadar ebat olarak o kadar küçük bir oyuncuysanız biraz kalabalığa girmek yerine kalabalıktan çıkmak, biraz daha kaçarak oynamak, biraz daha topu kanatlara doğru sürmek, dribbling yapmak gerekir. Zaten ilk o merkeze daldığı pozisyondan sonra tekmeyi yedi. Hemen bir rakipler sindirmeye çalıştı. Çünkü ne olursa olsun burası Erzincan değil yani Süper Lig takımı, Galatasaray falan. Onları biraz öğrenmesi lazım. Belki heyecanlı davrandığı için ilk maç sonuçta Galatasaray'la çıkıyorsunuz Türk Telekom Stadı. Belki biraz heyecan vardı. Ama Erzincan gibi böyle topu al hemen adamın üzerine driblinglerle gideyim. O biraz kolay olmayabilir. Onu biraz daha öğrenmesi gerekecek. Zaman gerekiyor.
Maçla ilgili bunlar gözüme çarpan. Sizin de yorumlarınıza bakayım. Teşekkür ediyorum. Lerma gibi isimler tabii ben bunları daha henüz izlemedim ama ciddileşirse izleyip ayrıca raporda da bunları çekeriz. Jimmy Durmaz'ın oynayıp da Atalay'ın oynamaması evet bir hayal kırıklığı ama neden Atalay oynamıyor bilmiyorum. Oynamayacaksa en azından kiraya gitsin de orada geliştirsin kendini. Tabii ki yani bu söylediklerinizin %100 doğru olduğunu düşünüyorum ben de. Önümüzdeki sezon hangi formasyon? Bir önceki maçta 3-5, 3-4-3 denenmişti. Antalyaspor maçının ikinci yarısında da 3-4-3 denenip fayda vermişti. Ben bu sezonda zaman zaman 3-4-3'ün deneneceğini, hatta böyle çift 10 numara Arda Feghouli gibi santrforun arkasında ve kanatlarda da işte Saracchi Omar gibi oyuncularla daha verimli olabileceğini 3-4-3'ün düşünüyorum. Öte yandan Şener'e de değinmedim. Şener böyle Sabri'nin de teknik olarak daha eksik olanı gibi geldi. Çünkü Sabri'yi böyle sıkıştırdığınız zaman en azından sağ dışla falan böyle merkezdeki veya tersteki oyunculara top atmaya çalışıyordu. Sol ayağı yoktu ama Şener'de böyle sağ dış da yok. Yani çok kolay sıkıştırılan bir oyuncu. O yüzden Şener'in sadece önüne top atmanız lazım. Ortasına, yani Şener'in olduğu yere onu durduracak şekilde pas attığınızda veya arkasına pas attığınızda yapabileceği tek şey stopere dönmek ve sizi geri çekmek, geri püskürtmek. Teknik olarak çok yetersiz oyuncu. Ama bir atletizmi var, bir cesareti var. Önüne top attığınızda işte gidip orta kesebiliyor, işte bindirebiliyor vesaire. Galatasaray'da nedense hep gerisine veya onun olduğu yere doğru attı topları. Ama tabii ki 30'lu yaşlarına gelmiş ve sadece fiziksel özellikleriyle, atletizmiyle oynayan oyuncular için, bekler için yatırım yapılması çok büyük hataydı. Geçen sene Şener alındığında da bu transferin mantık olarak ben yanlış olduğunu düşündüğümü söylüyordum hep. Hatta Hakan Ünsal da mesela Şener'in daha mahir olanı ama fizik işte devamlı bindirme vesaire olarak Şener'in böyle 2-3 kat ama benzer tip diyebileceğimiz bir oyuncu. Mesela Hakan Ünsal da 30'lu yaşlarının başında futbol bırakmak zorunda kalmıştı. Çünkü fizik, atletizm üzerine oynayan oyuncu o fizik ve atletizmi, hızı vesaire düşünce öyle çok Ergün Pembe gibi yetenek üzerine oynayan bir oyuncu olmayınca basitleşiyor, sıradanlaşıyor. Hatta bence mesela Novak da Fenerbahçe riskli bir transfer yaptı. 29 yaşına geldi Novak. Tekniği pek yok ama en önemli özelliği ne? Defalarca gidip gelen oyuncu. O enerji kalmadığında defalarca gidip gelen özelliği kalmayınca birden düşüş yaşayabilecek bir oyuncu. O yüzden bence Novak transferi böyle bir risk barındırıyor diyeyim. Maçla ilgili de aklıma daha fazla da bir şey gelmiyor ama Arda ve Saracchi konusu beni en etkileyen konu oldu. Onu da söyleyeyim. 15 dakikadır da <laughs> konuşuyorum böyle. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Atalay konusunu en çok yazmışsınız. Kesinlikle ben de Atalay'dan çok büyük beklentiler içerisinde olan ve genç futbolculara özellikle ilgi besleyen bir spor yazarı olarak benim de büyük beklentim var ama hiç süre alamaması çok şaşırtıyor. Hatta geçen sezon yaz kampında Atalay Babacan'ın oynadığı bir maç var ya, Bordo maçı ya da sanırım Bordo maçı 3-1 kazanmıştı Galatasaray. O maçta mesela A takımla çıkmıştı Atalay. Gençti ve A takımda, yani onun kalitesinde, onun zekasında oynayan oyuncular olunca hemen böyle farkını ortaya koymuştu. Bu Atalay gibi çocukları Türkiye Kupası'nda yedeklerle veya gençlerle karma vesaire oynattığınızda zaten o herkes ilk defa oynadığı için böyle deneyimini, oyun zekasını vesairesini gösteremiyor çocuk. Zaten fiziksel özellikleriyle, driblingleriyle vesaire değil, oyun zekasıyla fark yaratan bir oyuncu. Böyle, ama A takım için o Bordo maçındaki gibi 10 tane böyle as oyuncunun içine bir tane Atalay'ı koyduğunuzda o zaman oyun zekasını parlatabiliyor, işletebiliyor. Keşke böyle maçlarda biraz görebilsek ama göremiyorsak bile bir takıma kiralansın da orada izleyelim, orada değerlendirelim diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İlk canlı yayın deneyimi pek başarılı olmamış olabilir. Katlandığınız için sağ olun. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.